Alkollü içeceklerle ilgili her gün zehirlenme ve ölümcül, insanların hayatını kaybettiği ya da sakat kaldığı, birçok insanımızın her gün izlediğimiz medyada bu ulaşılabilen sayılara göre günde yirmi otuz kişi hayatını kaybediyor.
Alkollü içecek kaynaklı zehirlenme ve ölüm vakalarının endişe verici seyirlere ulaştığını belirten TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, yüksek vergiler ve denetimsizlik nedeniyle onlarca insanın sahte alkole yöneldiğini, bunun için acilen denetimlerin artması gerektiğini vurguladı.
Bir tarafta yüksek vergiden dolayı kaynaklanan, diğer taraftan da denetimsizlikten kaynaklanan ve bununla birlikte de onlarca insanı kaybettiğimiz, ailelerini perişan eden, insanların bu konudaki tepkisini sadece öldükten sonra duyduğumuz veyahut medyaya intikal ettikten sonra öğrendiğimiz şeyler. Geçen ay yüzün üstündeydi. Bu ayda herhalde o civarlarda gene yaklaşacak. Her yıl eskiden beş yüz kişi falan diyorduk ama bu sayılar gün geçtikçe daha da çoğalıyor. Ama tedbirlerin alınmasında geç kalınıyor. Bununla ilgili mutlaka meslek odaları devreye koyulup yine aynı noktalardaki kontrollerin sıklaştırılmasıyla e, bu ölümlü vakaların yok olmasına gayret göstermek lazım. Yoksa binlerce insanımızı ya sakat ya da bildiğiniz üzere hayatlarının sonlandırma noktasında ölümcül vakalara şahit oluruz.